Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO zirvesinin 3. gününde diplomasi trafiğini sürdürüyor. NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi kapsamındaki müttefik ve ortak devlet ve hükümet başkanları toplantısına katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Büyükelçi Akif Çağatay Kılıç eşlik etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplantı öncesinde bazı liderlerle sohbet etti. Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy ile bir araya geldi. Görüşmede Ukrayna-Rusya savaşının seyri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmede Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşının adil bir barışla sonuçlanması için gayretlerine devam ettiğini, Karadeniz tahıl girişiminin yeniden canlandırılması için de çalışmalara başlandığını ifade etti. Erdoğan, Türkiye'nin barışa zemin oluşturmak adına arabuluculuk dahil her türlü girişime hazır olduğunu da belirtti. Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la NATO zirvesinde görüştü. Görüşmede Türkiye ile Fransa ikili ilişkileri, Ukrayna-Rusya savaşı, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarıyla bölgesel ve küresel konular ele alındı. Erdoğan, İngiltere Başkanı Keir Starmer'le de görüştü.